Şimdi ben Muzaffer Hocam'ın belirttiği gibi aşı kararsızlığı ve etik üzerinde duracağım. Bunu aşı kararsızlığı, savunuculuk ve bu anlamdaki etiğin bir yeri var mı sorusuyla hani son derece pratik, somut bir soru olduğunu düşünüyorum. Çalışırken de bu konuya çalışırken de önemli olduğunu gördüm. Şimdi üç tane temel soru var ya da anlatacağım şey var. Birbirlerinin içerisine girmiş olabilir bu anlatımlar. Yani konuşacağımız konuların doğası gereği ilk olarak bir kere aşı kararsızlığın nedenlerinde çok konuşuldu bu nedenler konusu. Etik bir zemin var mı? Bunu tartışmak gerekiyor. Eğer etik bir zemin varsa belki de bir başlangıç noktalarından birisi olarak onu da görebiliriz. Daha sonra bu konuda bizim ele alabileceğimiz etik ilkeler neler olabilir? En sonunda da yine bu etik ilkeler ışığında aşı kararsızlığına karşı mücadelede etik önemli midir? Bunu tartışmak istiyorum. Hemen aşı kararsızlığı nedenlerinde etik nerede sorusuyla başladığımız zaman bunu aslında sabahtan beri bütün hocalarımızın söylediği, biraz önce Didem hocamızın konuşmasında gördüğümüz, sağdan hocalarımızın anlattıklarında gördüğümüz gibi neredeyse her aşamasında etik sorunlarla karşılaşıyoruz. İşte neler söyleniyor? İyatrojenik hastalıklara ilişkin korkular, doğal yaşam tarzı tercihleri, dinsel muhalefetler, aşıların riskleri gibi. Ama bunların hep gerisinde yani bir takım işte toplumsal, siyasal, ekonomik koşullar var ama aynı zamanda bunlarla örüntülü biçimde etik sorunlar da var. Örneğin aşıların geliştirilmesiyle ilgili kaygılar. Yani biraz sonra gene değineceğim. Bilim ve araştırma etiğinde yaşanmış bir takım sıkıntıların, belleklerin tazelenmesi, tekrar gündeme gelmesi çok önemli bir şey. Bu aşıların geliştirmesindeki o aşamaların şeffaf biçimde bizim önümüze konmaması, bu doğrultuda sağlık bilgilerine güvensizlik, sağlık kaygısı, yani yan etkiler. Örneğin bugün hiç yan etkilerden, aşıların yan etkiler yokmuş gibi. Yani biraz sonra gene konuşacak. Aşı kararsızlığında aşıların yan etkileri nerede? Biz bu konuları nasıl ele almamız gerekiyor? Bu çok önemli bir şey diye düşünüyorum ben. Neden önemli? Çünkü sağlık çalışanlarına güven açısından önemli.
Başka şey var. Hani güvenden açılmışken sağlık sistemlerine güven sistemi. İşte o biraz önce Didem Hoca'nın da söylediği gibi neoliberal bir sağlık düzenlerine geçişte her şeyin ticarileştiği bir sağlık düzeninde güven duygusu acaba azalıyor mu? Hükümet, örneğin Trump bir makalede bundan bahsediyor. Yani Trump'ın aşıyla, sabah da bahsedildi, aşı kararsızlığıyla etkisi çok önemli. Ya da işte aşıya ilişkin sunulan bilgilere ya da sunulmayan bilgilere ve ilaç şirketlerinin olumlu ya da olumsuz ilaç şirketleri hakkındaki bilgileri düşünmek zorundayız. Hep bunlar etik örüntülerle oluşturulmuş şeyler. Biraz önce söyledim. İşte bilim araştırma etiği ihlallerinde Covid döneminde de yaşandı. İşte Covid aşısı nasıl oluyor? Hepimiz denek miyiz vesaire türünden yani yazıldı, çizildi. Aslında bu ta bugüne kadar yaşanmış bilim ve işte araştırma konusundaki etik ihlallerin bir bellek tazelenmesiydi. Yani onları silemiyoruz biz. Onun için daha fazla güven vermeye ihtiyacımız var. İşte Tuskegee çalışmaları, siyahilerin üzerinde yapılan çalışmalar gibi. Mesela Amerika'daki yapılan bir çalışmada aşı reddi ya da aşı kararsızı olan önemli bir kesim ya da daha doğrusu aşı kararsızları içerisinde siyahilerin ya da diğer farklı etnik grupların daha fazla olduğu söyleniyor. Bütün bunların bir nedeni de işte daha önceki kendi üzerlerinde yapılmış çalışmalar olarak gösteriyor katılımcılar, çalışmaları katılımcılar. Evet. Bilgi konusunda başka şeyler var. Bu konuda uzun uzun durmak gerekiyor. İleride de konuşacağız birazcık. Saydamlık, kaynakların güvenilirliği, bilginin sunulması, kapsayıcılık, yani hangi grupları hedefliyor? Bu konuda hazırlanan işte sabahleyin broşürler falan bahsedildi. Kılavuzlar, buradaki anlaşılabilirlik, dil, sağlık okuryazarlığından sürekli bahsediyoruz. Bütün bunları ele almak gerek. Ve yine temel bizim halk sağlığı dediğimiz zaman temel sorunlardan birisi şu. Bir yanda ana babanın kararı dediğimiz bir karar ya da halkın ya da işte halktan bir kişinin kararı ama otorite olarak diğer yanda benim kararım, halk sağlığı uzmanının kararı. Ben bir bilimi, ben bir uzmanlığı temsil ediyorum, bir otoriteyim ben. Benim karşımdaki kişi ancak ancak Hayat Üniversitesi'nden gelen işte bilgisi nereye dayandığı çok belli olmayan kişiler. Bu anlayış aynı zamanda bizim bireyin özelliğiyle kamu yararı, yani bizim kamu yararı olarak halkın yararı diye tanımladığımız ama bizi dikkat etmezsek paternalizme götürecek.
Yani otoriter bir müdahale biçimlerine götürebilecek iki anlayışın karşı karşıya gelmesini sağlıyor. Biz bunu Covid'de de yaşadık. Bir sürü, yani bütün bulaşıcı hastalıklar dönemlerinde falan yaşıyoruz. Dolayısıyla biz örneğin şöyle bir soru geliyor. Yani biz aşıların artması için hangi bilgileri sunalım ya da saklayacağımız bilgiler var mı? İşte tam burada bilginin manipüle edilmesi ya da bilginin kontrolü gibi şeylerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Dolayısıyla bu anlayış, eğer bu paternalistik anlayış, biz bunu halk için, yani kendi çıkarımız için yapmıyoruz. Halk için yapmamıza karşın bu paternalistik anlayış aslında katılımı dışlayan stratejilere dönüşmüş olabiliyor. Çünkü bir anlamda onları küçümseyen, özgür tartışmayı engelleyen, eşitsiz güç ilişkilerini ortaya çıkartan bir anlayışa bürünebiliyor. Yani biz sağlıkçılar olarak bilimden yana rasyonel, mantıklı kişileriz ve onu temsil ediyoruz. Bizim karşımızdaki işte bu kararsızlar ya da retçiler bilim karşıtı, az eğitimli, bencil, mantıksız, korkuyla hareket eden, işte ne bileyim sadakat topluma, kendi ailesine sadakati olmayan kişiler olarak bir kalıp yargılara dökülmesine neden olabiliyor. Oysa bakın aşı kararsızlığı bizim için bir şans olabilir. Neye göre şans? Aşı reddine göre bir şans. Ve bize bir görev yüklüyor. Diyor ki ya bunlar bir şans, bunları siz aşılayabilirsiniz. Bunun için çalışın. Bunun için de diyor ki kararsızları, aşı kararsızlığını anlamak. Yani buradaki bilim karşıtlığını anlamak. Bize yüklenen bir görev bu. Onların işte az eğitimli mi ya da eğitimsiz mi, işte cahillik neyse, neyle ifade edebiliyorsak, bencilliklerini, mantıksızlıklarını anlayabilmek ve onları değiştirme, dönüştürme çabasına girebilmek. Bunları nasıl yapabileceğimizi düşünmek. Ama eğer biz buradaki şeyleri koruyarak işe başlarsak bunu pek değiştirebileceğimizi zannetmiyorum. Evet, bir sürü yöntemler var. Yine etik olarak tartışılabilecek yöntemler. Bunlar örneğin devletin eğer aşı yaptırmazsan sana devletin bir ödemesi falan varsa, işte aile yardımı yapılıyorsa ben bunları yapmayacağım. İşte ya da aşısızsan ben ameliyat etmeyeceğim. Ya da aşısızsan okula almayacağım. Bütün bunlar kabul edilebilir. Yani bunları yanlış anlamayın, yanlış olarak söylemiyorum. Bütün bunlar hani Melikşah Hocam da söyledi. Yani aşının zorunlu olması gerekliliğinden. Evet, bütün bunlar şey yapabilir. Ama dikkat etmemiz gereken nokta, bunlar aynı zamanda eşitsizlikleri arttırabilir. Ya da örneğin devlet yardımı, biz kime devlet yardımı yapıyoruz ki?
Yani devlet yardımı yapan geliri olan insanlar değil. Gene işte gelirsiz, gelir açısından düşük olan insanlara ve onları bir kat daha biz aslında oradaki eşitsizliği arttırıyor olabiliriz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ya da tam tersine teşvik, para verilmesi. Yani işte siz aşı yaptırırsanız şöyle şöyle bir olanaklar sağlayacağız denmesi de dikkatlice değerlendirilmesi gereken önlemlerden birisi olabilir. Bunlar çünkü özelliğin yitimini sağlayan, bunun karşısında ahlaki yükümlülük olarak gören, kendisine aşı yaptıran, yani hiçbir teşvik düşünmeden aşı yaptıran kişilerle bir adalet bağlamında tartışmaya neden olabilir. Evet, kısacası yani zorlama ya da zorunluluğu elbette ki bir halk sağlığı önlemi olarak düşünmemiz gerekiyor. Ama bu aydınlatılmış onamı geçersiz kılmıyor. Gereklilik ilkesini ve orantılılık ilkesini kesinlikle gözetmemiz gerekiyor. Yoksa istenmeyen sonuçlara yol açabileceğini düşünmemiz gerekiyor. Peki hangi ilkelerden söz edebiliriz? Bir kere çekirdek, yani bütün insanlığın çekirdek etik ilkeleri diyebileceğimiz şey var. Birincisi kötü olmamak. Ne bu? Zarar verme. Yani sen aşı olmadığın için başkasına hastalığı bulaştırma. İkinci şey temel etik değer iyi olmak. Yani birilerinin zarar olacaksa onu önlemek ve oluşmuş zararı ortadan kaldırmak ya da insanların refahını artırabilecek bir takım şeyler yapabilmek. Bunun yanında bu çekirdek etik değerlerin yanında halk sağlığı etik ilkeleri var. Yani 12 tane ilke. Örneğin sağlık risklerinin temel nedenlerini belirleme, birey haklarına saygı, toplum katılımını sağlama, eşitlik, hakkaniyet, bilgiyi sağlama ve bunu sunma, yetkinin olanakların zamanında kullanımı, farklı değerlere, kültürlere, inançlara saygı, fiziksel çevreyi geliştirme, gizlilik, işbirliği sağlama ve mesleki yeterlilik gibi konularda belli ilkeler sağlayabiliriz ve aşı kararsızlığında da bu ilkeler doğrultusunda yürüyebiliriz. Ama daha nasıl yani aşı kararsızlığı için daha temel, daha öz ilkelerden bahsetmek gerekirse örneğin şu dört ilkeden söz edilebilir. Bir, zarar ilkesi. İkincisi en az kısıtlayıcı araçlar. Bunlar halk sağlığı ilkeleri, hepimiz biliyoruz elbette. En az kısıtlayıcı araçları kullanma. Bir karşılıklılık ilkesi. Yani yüklerin ve yararların birlikte kullanılması ve eğer birileri yük alıyorsa onlar farklı biçimde telafi edilebilmesi ve en sonunda da bir adalet ilkesini, zararı önleme ilkesini koyabiliriz. Evet, aşıda temel olarak zararın önlenmesinden bahsediyoruz. Örneğin çocukların aşılanmasında çocukların işte karşılaşabileceği hastalıklardan koruma. Eğer ebeveyn çocuğun aşı yaptırmıyorsa burada çocuğun üstün yararı gözetilebilerek örneğin çocuğu mahkemeye ve ebeveynler mahkemeye verilebilir mi? Bunların tartışılması gerekiyor. Ya da yetişkinlerin başkalarına zarar vermeme, kendileri nedeniyle başkalarının işte bir bulaşıcı hastalığa yakalanmaması gibi ilkelerden söz edebiliriz. Ama bütün bu temelde şununla bağdaştırabiliriz. Minimum sayıyla maksimum bağışıklığı, maksimum yararı sağlayabilme diyebiliriz. Şimdi toplum korunmasında, toplum bağışıklığında, toplum korunmasında iki tane temel şey var. Yarardan bahsedebiliyoruz. Bir bireysel yarar, yani kişi aşı olmasıyla kendisi ne yarar sağlıyor? Ama aynı zamanda aşı olmamış kişilere de yarar sağlıyor. Aşılanamayan kişilere de yarar sağlıyor. Kamu yararından söz ettiğimiz şey bu. Ama bütün aşılarda böyle değil. Dolayısıyla her aşıyı kendi içerisinde düşünmek gerekiyor ve hedef gruplarını kendi içerisinde düşünmek gerekiyor. Örneğin difteri çocuk felcinde her iki yararı görebilirken kızamıkçıkta bireysel yararı görmüyoruz örneğin ya da daha az görüyoruz. Daha çok bir kamu yararını görüyoruz. Tetanozda kamu yararı neredeyse tırnak içerisinde yok. Ama gripte çok farklı bir şey örneğin söyleniyor. Diyor ki grip aslında grip aşıları yaşlıları koruyor ama çocuklara uygulanırsa daha etkin olacak. Acaba bu uygulama yapılsın mı yapılmasın mı? Bunların tartışılması gerekiyor. Ve sonuçta kamu yararından bahsettiğimizde, işte aşı kararsızlığında da belki gideceğimiz noktalardan birisi bu. Kamu yararında bahsettiğimizde dışlanma yok. Yani şunu bahsediyoruz. Aşı yaptıran kişilerin eğer bir toplumsal bağışıklık sağlanmışsa aşı yaptırmayan kişilerin de yararına olan bir şey. Burada biraz sonra bahsedeceğim bedavacılık hikayesi çıkıyor. Kamu yararı işbirliğiyle ancak gerçekleşebilir. Yani tüm toplumun birlikteliğiyle gerçekleşebilecek bir şey ve bölünemez bir yarar. Yani kişilere indirgenemez bir yarardan söz ediyoruz. Evet. Bedavacılık dediğimiz olay, hani etik bu aşılarda en çok tartışılan konulardan birisi bu. Aşı yaptırmayan kişiler, aşı yaptıran kişiler sayesinde bulaşıcı hastalıklara yakalanmıyorlar. Bedavacılık diye geçiyor. Şimdi bu adalet ilkesini zedeleyen bir şey. Fakat farklı bir soru da var. Yani çok sofistike bir soru olabilir ama tartışmak açısından şu soru ortaya atılabilir. Diyelim ki toplumsal bağışıklık, diyelim ki bir aşı için %95 ulaşıldıysa toplumsal korunmayı sağlıyor. Peki %95'e ulaştığımız zaman %5'lik kısmı aşılamaya devam edelim mi?
İşte burada o ahlaki yükümlülüğün ya da toplumun birlikte davranma hikayesi konularını birlikte ele alıp tartışabiliriz. Bütün bunları konuşurken, yani zarar vermeme ya da adalet ilkelerini tartışırken, bunları bireysel, kolektif ve kurumsal politikalarla tartışırken şunu unutmamak gerekiyor. Halk sağlığı ilkelerinde en az kısıtlayıcı, yani bireylerin özelliğini en az kısıtlayan ilkeyi göz ardı etmememiz gerekiyor. Burada kişilerin karar verme haklarının olduğunu ve kişilerin vücut bütünlüğünü koruma haklarının olduğunu, ama işte bunu zorunluluk bir durum olduğu zaman bunları nasıl karşı karşıya getirebileceğimiz ya da birlikte nasıl davranacağımızı ortaya koymak gerekiyor. Ve son olarak nasıl bir halk sağlığı stratejisi? Bir makalede okuduğum bir makalede direkt şunu söylüyordu. Tutarlı aşı kararsızlığına karşı tutarlı etik halk sağlığı stratejisi geliştirilmesi gerekiyor diye. Bu biraz önce saydığım bütün halk sağlığı ilkeleriyle birlikte ve sabahtan beri hocalarımızın biraz önce Didem Hoca'nın iletişimde bahsettiği şeyler, ben onları bir anlamda yinelemiş olacağım. Ama önlerine etik sözcüklerini getirerek. Evet, bir kere aşının duyurulmasında ya da aşının sunulmasında ya da bu konuda bilgilerin sunulmasında yararlarına ve risklerine ilişkin iletişimin saygılı bir biçimde yapılması, kişilerin ahlaki duygu ve değerlerinin ciddiye alınması ve kesinlikle katılımcılığı gözetilmesi son derece önemli. Bu aynı zamanda bizim bir temel olarak bütün halk sağlığı uygulamalarımız için, yani bizim kendimize bayrak yaptığımız, işte Almata'dan beri, 1978 Almata'dan beri yaptığımız önemli şiarlarımızdan birisi katılımcılık ve kapsayıcılık. Bu doğrultuda biz mesela sağlık ocaklarında, aile sağlığı merkezlerinde ya da alandaki sağlık çalışanlarımız ana baba odaklı yaklaşımıyla halk sağlıklı yaklaşımı, yani bir anlamda klinik yaklaşımla halk sağlığı yaklaşımını birleştirebilmemiz gerekiyor. Bir yandan bizim bütün kamu halka yararlı olma çabalarımız, girişimlerimizi oradaki kişilerin bireysel tercihlerini, gereksinimlerini, kültürel farklılıklarını, onların değerlerini gözeterek, yani çatışmasız, açık bir iletişim kurma yollarını bulma becerisine sağlamamız gerekiyor. Güven sağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bu güveni saydam olarak, tutarlı olarak, adalet ilkelerine uyarak ve işte iletişimde konuşabileceğimiz dinlenmek, anlaşılmak, kendisinin ifade edebileceği, edebildiği ön yargısı suçlanmadan bir stratejinin geliştirilmesi gerekiyor. Zorlama, manipülasyon, aldatmaca yerine İkna yollarını bütün bu yollarla ve bunun işte okul, sağlık kuruluşları, gerekli işte coğrafi bölgeler, bu mahalle olabilir, sokak olabilir vesaire. Bunu sabahleyin sahada çalışan konuşmalarda, sahayla ilgili konuşmalar çok güzel örneklerini gördük. Sağ olsunlar. Bunları yapabilmek gerekiyor. En sonunda bütün bu yani bir tartışma ortamının yaşanması gerekiyor. Bir demokratik katılım mekanizmalarının işletilmesi gerekiyor. Burada ilk başta belki gerçekten aşıya istediğimiz şey olmayabilir. Aşıya kararsızlık artabilirdi. Bundan korkmamak gerekiyor. Çünkü eğer bu tartışmalar sürerse, biz güvenilirliğimizi aktarabilirsek o zaman şeffaflıkla, o güvenle bu tür kaygıların azalacağı gösterilmiş. Yani bazı makalelerde bunu söylüyorlar. Bir şeyde şöyle diyor: ben merkezci bireyciliğe birdenbire kamu ruhuna sahip vatandaşlara dönüştüremeyeceğiz ama diyor, kamusal konularda kamusal ruhlu bakış açılarını teşvik etmelerine yardımcı olabilecektir diyor. En sonunda da hiç unutmamamız gereken bir şey var. Çok dile getirilmiyor bu. Örneğin yan etkilere karşı ya da aşıların risklerine karşı bir toplumun sorumluluğu var. Bu toplum işte devlet aracılığıyla bu sorumluluğu üzerine alması gerekiyor, değil mi? Bir aşının bir riski oldu. O risk ortaya çıktığı zaman devlet ne yapacak? Tazminat ödenecek mi? Bunun yolları nasıl olacak? Bunun da tartışılması, çünkü yüklerin adil ve yararların adil dağılımı ve karşılıklık ilkesi gereği bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Son olarak yurttaşların yalnızca politikaların hedefi değil, bu politikaların hazırlanmasında ve uygulanmasında birer önemli etken olduğunu ve biraz önce Didem Hoca da söyledi, o liberal dil diye bizim önümüze sürülen işte hak, bireylerin hakları, bireylerin çıkarları, bireylerin yararları karşısında bir dayanışma, bir karşılıklılık, bir bağlılık, toplumsal adalet, toplum kamu yararı denilen bir toplumcu dile birleştirebilmek gerekiyor. Teşekkürler.